Efendim merhaba. Bursada Bugün Web TV'desiniz. Basketbolun gündemini yorumlayacağımız 3 Saniye programına hoş geldiniz. Yayınımızı, programımızı 94.2 Radyo Bursada Bugün ve onun yanı sıra sosyal medya hesaplarından da izleyebilirsiniz. Evet, yine basketbolla dolu bir program. Sevgili Efe Şekerci ile sohbet edeceğiz. Onu tanıtacağım birazdan. Ama daha önce bir üzücü haberi sizle paylaşmak istiyorum. Ve bu programı benden önce uzun yıllar bu ekrandan sunan sevgili meslektaşım Serkan Yetişmişoğlu bugün annesini kaybetti. Seniha Yetişmişoğlu'nu. Ne acıdır ki yaklaşık yine bundan bir yıl önce kadar da kardeşi Gökhan Yetişmişoğlu'nu aile toprağa vermişti. Evet, iki acı haber peş peşe geldi.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. <clears throat> Bir kere daha buradan sevgili Serkan Yetişmişoğlu ve ailesine başsağlığı diliyoruz. Mekanları cennet olsun.
Sağ olsun.
Evet, sevgili basketbol severler, bu haftaki konuğum sevgili bir dostum. Bu ekranlardan da alışkınsınız. Tofaş'ın sevgili pazarlama ve iletişim sorumlusu Efe Şekerci. Efe'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Engin abicim. Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Ne olsun, biraz koşturmacımız var.
Kolay gelsin.
<laughs> Sezon da başladı.
Takımı da İspanya'ya yolcu ettiniz.
Yolcu ettik, evet.
Evet.
Takım İspanya'da şu anda.
Şimdi önce istersen bir Basketbol Süper Ligi'nden giriş yapalım.
Tabii ki.
Türkiye Sigorta adını aldı Basketbol Süper Ligi ve ilk hafta maçları tamamlandı.
Evet.
Tofaş ilk hafta maçında burada Onva Büyükçekmece Belediye'yi çok başarılı bir maçtan sonra çok farklı bir skorla yenmeyi başardı.
Evet.
Yine Bursa'mızın ikinci takımı Frutti Extra Bursaspor'da yine aynı şekilde Antep deplasmanında Gaziantep basketbolu farklı şekilde yenerek Süper Lig'e bir başlangıç yaptılar.
Evet. Deplasman.
Şimdi ben hazırlık turnuvalarını da izledim. Tofaş, Cevat Soydaş turnuvası artı Frutti Extra Cup'ı. Bu sene takımlarda gözlemlediğim çok iyi ve sert savunma yapıyorlar. Bu savunmayı özellikle Büyükçekmece maçında gördük.
Çok doğru.
Bursaspor'da Antep karşılaşmasını yine aynı şekilde sert ve temaslı savunma yaparak oynadı. İstersen Tofaş'tan başlayalım. Büyükçekmece maçı. Gerçi bir teknik adam değilsin ama takım nasıldı? Yeni bir hoca geldi. Aşağı yukarı bütün yabancılar Tyler Ennis'in dışında değişti. Senden bir değerlendirme alalım.
Valla dediğiniz gibi Engin abi, biz yani teknik anlamda çok fazla bilgim olmasa da hani izleyici olarak ben katılabiliyorum.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Yani biz dediğiniz gibi hocanın da yeni hocamız geldi, Dimitris Priftis, sezon başında. Onun gelişiyle beraber tabii takımda çeşitli değişiklikler oldu. O değişiklikler hem oyun mantalitesiyle alakalı hem de farklı şekilde takımın kendi iç disipliniyle alakalı birçok farklı farklı değişiklikler oldu. Yani Büyükçekmece maçını aslında keyifle izledik hep beraber.
Evet.
Çok iyi bir savunma vardı. Çok akıcı bir takım vardı. Hem bench katkısı hem Yabancılar, Türkler fark etmeksizin herkes çok güzel katkıyla oynadılar. Yani bu keyif veren basketbolu aslında devam ettirmek ister her hoca da. Bence bu şekilde devam edecektir. İyi sert savunmayla, güzel akıcı basketbolla. Biz de keyif aldık açıkçası izleyenler olarak.
Evet.
Ama şöyle söyleyeyim, yani hani bizim buradaki yani izlerken izleyicilerin de fark ettiği şey genç oyuncuların ve hani Tofaş'tan yetişmiş oyuncuların daha çok süre almasıydı açıkça söylemek gerekirse.
İzleyenler de keyif aldılar.
Berke olsun, Emre olsun. Onun dışında 2001 jenerasyonunun en önemli oyuncularından bir tanesi Mustafa Kurtuldum bu sene kadromuza katıldı.
Evet. Berk oldu.
Çok iyi süre aldılar ve bunu çok iyi değerlendiriyorlar. Hani umarım bu şekilde devam eder sezon.
Evet. Şimdi tabii takım kimyası tamamen değiştiği için ilk maç itibariyle bir bocalama söz konusu olabilirdi. Öyle bir düşünceydi ama sanıyorum Yunanlı koç takımı hazırlık döneminde çok iyi hazırlamış.
Tabii. Evet.
Yani her yönüyle hazır bir takım gördük. Ve artık gözlemlediğim kadar bütün yabancıların da skora ve oyuna katkısı var.
Evet.
Hem savunma hem hücum yönünde iyi oynuyorlar.
Hı hı hı.
Tabii sen Berke dedin, ondan özellikle bahsetmek lazım.
Tabii.
Berke Büyüktuncel son kuşağın en yetenekli oyuncusu. Henüz 18 yaşında. Power forward oynuyor ama çok sert savunma yapan, rebound toplayan, blok yapan, biraz daha şutunu geliştirirse çok daha iyi yerlere gelebilecek bir oyuncu. Yine aynı şekilde geçen sene talihsiz bir sakatlık geçirip sezonu hiç oynamadan tamamlayan Batın Tuna da bu takım için önemli bir kısa rotasyonda önemli bir oyuncu.
İnşallah. Evet.
Özellikle sen de bahsettin, Mustafa Kurtuldum da gerçekten çok iyi oynadı. Efes altyapısından geliyor. Hem savunması hem şutuyla bu takıma katkı yapabileceğini kanıtladı. Yani Tofaş'a baktığımızda altyapıdan çok sayıda ismi ön plana çıkaran bir kulüp. Emre Tanış'ını tabi atlamayalım. Geçen seneden gelmişti. Bu sene de yine iyi bir başlangıç yaptı. Şimdi Tofaş altyapısıyla ilgili biraz bilgi verelim. Yani bu kadar oyuncu nasıl çıkıyor, nasıl çalışıyor oyuncular, altyapıdaki organizasyon nasıl?
Tabii ki.
Sen de içinde olan birisi olarak biraz da bundan bahsedelim.
Tabii. Şöyle söyleyeyim, yani bizim aslında bildiğiniz gibi yani en aşağıdan, en tabandan en tepeye kadar bir piramit örgüsü var.
Evet.
Ondan bahsedebilirim. Yine teknik anlamı çok fazla girmeyeceğim ama Yeni Nesil Tofaş projesiyle başlayan bir süreç. En tabanda Yeni Nesil Tofaş projesi var. Bu projede aslına bakarsanız ufakça anlatayım. Tofaş'ın bir sosyal sorumluluk projesi ve bu sosyal sorumluluk projesi kapsamında 15 tane farklı ilçeden ilçeye bir basketbolda fırsat eşitliği adı altında bir basketbol eğitimi götürüyor. Hem koçlarını götürüyor. Bu yapının başında Kartal Öner var.
Kartal Ünal var.
2015'ten beri yapıyoruz bu projeyi. Pandemi sebebiyle bir ara vermek zorunda kalmıştık. Ona detayına daha fazla gireriz ama tabanda Yeni Nesil Tofaş projesi var.
Hı hı.
Ondan sonra işte U12'den, U11'den başlamak üzere hatta U10'dan da alınan var. U18'e kadar, BGL'ye kadar bir piramit yapısı söz konusu.
Yani yaklaşık 3 senelik bir projeydi bu. Daha da devam edecektir herhalde. Gemlik Spor pilot takımı, yani Akran Gemlik pilot takımı, pilot takımımız olarak bizim o piramidin A takımının altına girdi.
Akran Gemlik pilot takımı. Evet.
Yani orada şöyle özetleyebiliriz aslına bakarsanız. Mesela Emre Tanışan'ın bir inişli çıkışlı ve oynayamadığı bir süreç vardı. Emre Tanışan Akran Gemlik'te müthiş bir performans ortaya çıkardı ve A takımında tekrar formasını kazandı, geri aldı.
Evet. Geri aldı. Evet.
Yani bu Akran Gemlik projesi de bize bu altyapı yolunda çok güzel bir geçiş sağlıyor. Bu oyuncuların daha fazla oynamasını sağlıyor. Baktığın zaman da altyapı piramidimiz böyle. Tabii bununla alakalı Tolga Bey de hani ileride buraya misafir konuk olduğu zaman size çok daha detaylı anlatır altyapıyı.
Tabii mutlaka edeceğiz.
Çok bizim aslında şöyle söyleyeyim, hani ne olursa olsun sistem değişmiyor. Bu sistemi korumak önemli altyapıda. Hani altyapısı Tofaş'ın niye güçlü? Bu yüzden güçlü. Bir sistem var ve bu sistemi takip ediyoruz. Kurumsal bir yapısı da var aynı zamanda. Bunlar da altyapıda bize başarıyı getiriyor. A takımdaki oyuncularımızın yani bir gerçekten çok kaliteli olduğunu görebiliyorsunuz zaten bu şekilde.
Evet.
Ben tabii yani keyifli izliyoruz biz de onları.
Doğru. Berke Büyüktuncer tabii dediğimiz gibi U18 takımıyla Avrupa ikincisi olmuştu ve ilk beşe çekilmişti.
İlk beşte seçildi.
Yani o MVP'den sonraki en değerli oyunculardan birisiydi.
Evet.
Tabii benim gözlemlediğim, tabii teknik adam kadar bu işin detayını bilmesek de biraz da şut çalışması gerekecek ama özellikle savunma rebound yönünde çok büyük katkılı.
Tabii tabii. Çalışıyor, çalışıyor.
Ve herhalde NCAA değil de direkt NBA'ye gider diye düşünüyorum.
İnşallah bizim öyle olması lazım.
Alperen Şengün gibi öyle bir oyuncu.
Yani şöyle bir şey de ekleyebilirim aslına bakarsanız.
Evet.
O eğer biz şampiyon olsaydık orada kesin MVP seçilecekti zaten. Yani o çok açık ve belli oldu.
Evet.
Berke çok özel bir oyuncu. Yani bizim yani yetiştirdiğimiz birçok özel oyuncu var. Bu özel oyuncuların hani başında gelen oyunculardan bir tanesi. Berke, yani şöyle söyleyeyim, bizim bildiğiniz gibi bir de Ege Demir vardı.
Hı, onu soracaktım.
Onu da söyleyeyim.
Evet. Sıramına gelecek.
Ege Demir bizim Nijerya asıllı oyuncumuz.
Asıllı bir oyuncu mu?
Kendisi yani Nijerya'dan geldi. Biz burada kendisini yetiştirdik, bir noktaya getirdik. Şimdi UCLA'ya gidiyor.
Evet. UCLA'ya gidiyor.
Evet, oraya gidiyor. UCLA yani çok önemli bir NCAA okullarından, çok en önemlilerinden bir tanesi. Berke'ye de aynı teklif geldi açıkça söylemek gerekirse ama Berke yani NCAA yolu onun için çok önemli değil. Berke direkt NBA'ye gidecek bir oyuncu.
Evet.
O bakımdan Berke doğru bir karar verdi. Hocasına güvendi. Takımda kaldı bu sene ve takımda önemli süreler kaydediyor.
Hoca da çok tutuyor Yunanlı hoca.
Hoca çok tutuyor. Yani onsuz yani düşünemiyoruz biz de takımı düşündüğümüz zaman. Yani Berke'siz bir şey olarak söylemiyorum yani bunu. Berke'yi çok önemsiyoruz yani takım olarak.
Evet. Evet.
Emre'yi önemsiyoruz takım olarak. Hepsini önemsiyoruz takım olarak. Hani hiçbirinin de bu parçanın dağılmaması gerekiyor. Belki de sağ olsun hani öyle bir seçim yaptı ve hocasına güvendi. Tofaş devam ediyor. Yani zaten kontratı var ama hani NCAA yoluna gitmiyor. Direkt buradan NBA'ye gidecek. Umarım öyle olur.
İnşallah şanslı açık olur. Bir de yani Tofaş'ın NCAA baktığında background da çok kabarık. İşte Atacan Altsüren eski hakemlerden, yine bizim altyapımızdan giden, Tofaş'ın altyapısından giden Atacan Altsüren orada.
Evet.
Ya da şimdi ismi Ege Pekler'i bu sene Gemlik, Akran Gemlik'ten oraya gitti.
Ege Peksarı. Hı. O da var. Evet, evet.
Berke, yani 3 tane iyi oyuncumuz NCAA'de.
Evet. Ege'de.
Yani bu da Tofaş'ın altyapıda başarılı bir kulüp olduğunun en bariz göstergesi.
Hı. Bu çok önemli yani. Bunu, yani bir de şöyle düşünmek lazım.
Evet, çok önemli.
Hani bu çocukların sadece basketbol hayatı olmayabilir. Yani altyapı sadece basketbol için inanılmaz bir şekilde zaman harcayalım yeri de değil yani bizim için. Bu çocukların eğitimleri de çok önemli. Yani buradan şey zikretmek gerekirse mesela biz uzun süredir bir Doğa Koleji ile bir anlaşmamız var. Onlarla beraber bu çocukların hem eğitimlerini de sürdürmesini sağlıyoruz basketbol ile beraber.
Lisan öğrenmelerine katkıda bulunuyorsunuz.
Tabii katkıda bulunuyoruz. Yine British Town sponsorumuz. Onlara da çok teşekkür ederiz buradan. Kendileri bu çocuklara ve içeride çeşitli yöneticilerimize, antrenörlerimize İngilizce eğitim veriyorlar.
Evet.
Hani bu eğitim de çok önemli. Altyapı sadece basketbol demek değil, orada kalmaması gerekiyor.
Evet. Kısacası Tofaş Bursa basketbolu için büyük bir kazanım. Tabii Frutti Extra Bursaspor'un başarıları ve bugün geldiği pozisyonu yadsıyamayız ama gelmeden önce, yani Bursaspor basketbola girmeden önce Bursa'da spor severlerin, hatta futbol severlerin Tofaş'ı desteklediğini biliyoruz.
Süper oldu onlar.
Texas tribünü olarak karşıda eski salonda orada hala destekleyenler var.
Hala destekliyorlar ha. Zaten Bursa deyince yani şimdi ben şeye çok katılmıyorum. Yani Bursa denince Tofaş değil sadece. Şu anda Tofaş, Frutti Extra Bursaspor, Final Spor, yani müthiş bir şey bu.
Final Spor, Akron Gemlik. Evet.
Bu Bursa basketbolunun ne kadar ön plana çıktığını aslında görmüş oluyoruz.
Evet, yani İstanbul, Ankara, İzmir'den de öndeyiz şu an.
Tabii yani tabii Uludağ tabii.
Bayan takımını da sayarsan Bursa Uludağ Basketbol eski Büyükşehir Belediyesi de yani 7 tane takım artı TBL2'de bu sene Frutti Extra Bursaspor oynayacak.
Yani çok önemli. Frutti Extra oynayacak, evet doğru.
Yani dolayısıyla tam 7 takım basketbol liglerinde mücadele edecek. Bursaspor'u, daha doğrusu Bursa Basketbol adına büyük bir başarı bu.
Ve ben şeyi de eklemek istiyorum bu arada. Hani Bursa basında ve basketbol basında sizin gibi hani duayen kişiler bu basketbolda aslında çok fazla ısrar etti üzerinde. Yani basketbol yazdılar, basketbol üzerinde çok ısrar ettiniz. Hep basketbol konuşulmasını sağladınız. Bunun da çok etkisi var. Onu da dipnot olarak söylemem lazım.
Teşekkür ederim. Evet, <laughs> sağ ol. Yani ben tabii bunu 70'li yıllarda basketbol yazmaya başladım.
Tabii.
Daha Spor ve Sergi Sarayı yıkılmadan önce o salonda işte kim Zeki Tosunlar, Kemal Erdanaylar, Harun Erdanay'ın babası, Bunun gibi hatta uzun basketbol 2.20'lik bir basketbolcu vardı.
Evet. Evet.
Hüseyin Alp. Bunların hepsini lise yıllarında izlemiş birisiyim.
Ha, evet, evet. Tabii.
Dolayısıyla basketbol geçmişimiz çok eskilere, evet, eskilere dayanınca basketbol tabii seviyoruz ve yazıyoruz.
Ne fotoğraflar çıkıyor. <laughs> Fotoğraflar çıkıyor şeyde, arşivde.
Ve hakikaten de Bursa'da iyi bir basketbol seyircisi ve kültürü oluştu.
Müthiş. Organizasyonun kültürü.
Okuyan çok, ilgilenen çok ve iyi bir yere geldik. Şimdi evet.
Gerçekten çok pardon. Basketbol kenti Bursa olduk yani.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Hakikaten çok güzel oldu.
Şimdi gelelim senin uzmanlık alanına, iletişim ve pazarlama. Bu konuda da Tofaş'ın çok önemli katkıları olan bir isimsin. Şimdi kulüp olarak bu iletişim pazarlamada hem Tofaş hem de Bursa basketboluna yön verme açısından neler önerirsin, neler yapıyorsunuz, nedir uğraştığınız alan?
Ben şöyle söyleyeyim. Biz aslında hani ben kurumdan geldim aslında. Tofaş kurumunda çalışıyordum zaten daha öncesinde 5 yıl boyunca İstanbul Genel Müdürlüğü'nde çalışıyordum.
İstanbul Genel Müdürlüğü'nde mi? Evet.
Çok gönülden bir kere bir basketbol seyircisiyim. Aynı zamanda Tofaş, yani Orhun Hoca'yla, hatta Zeynep Gül Hoca'yla
Hı hı.
2000-2004 arası Tofaş İstanbul Basket Okulu'ndan çıkmış birisiyim yani. Baktığın zaman çok eski bir Tofaşlıyım.
Evet.
Ama tabii geçen yıllarda bir şekilde insanların hayatı değişiyor, onların yolu değişiyor. Ama bir noktada da burada tekrar kendimi bulmuş oldum. Öyle başlayayım. Hani bir Tofaş.
Kaç sene oldu şimdi Tofaş'ta? 4 mü?
Benim 5. sezonum bitiyor.
5. sene oluyor.
Tabii. 2017-2018 sezonunda geldim. Öyle şey yaparsak. Ama yani şöyle anlatayım aslına bakarsanız. Biz neyi değiştirdik? Bir kere 2017-2018'de yeni bir ajansla çalışılmaya başladı Sportsnet'le. Ve orada Tofaş Spor Kulübü'nün bütün kurumsal kimliği değişti. Hani yeşil, mavi beyazdan parlament mavi neon yeşile döndük.
Evet.
Hatırlarsanız. Oradan itibaren de bir değişim hareketi söz konusuydu. Daha fazla sosyal sorumluluk projeleri, daha fazla altyapı yatırımı ön plana çıkaracak projeler şeklinde devam ettik. Ve saha içerisinde o sene de hatırlarsanız Harlem Wizards'ı getirmiştik.
Evet. Evet.
Çok güzel bir aktivite oldu. Bütün Bursa'ya, Bursa halkına güzel bir basketbol aktivitesi sunmuş olduk bu sayede. Bunu devam ettirdik. Bu iletişim devam ettirdik ta ki pandemiye kadar. Pandemi esnasında birazcık gerileme olsa da şimdi tekrardan çalışmalarımıza devam ediyoruz. Öyle özetleyebilirim aslında bu 5 seneyi.
Evet. Bu arada sözünü kestim.
Tabii estağfurullah.
Harlem'in geldiği sene David Rivers'la organizasyon devam ediyor mu?
Evet.
David Rivers var mı organizasyonun içinde?
David Rivers'ta şöyle bir David, tabii One Team'de, yani Euroleague One Team projesi kapsamında kendisiyle işbirliği yaptık.
One Team'de galiba. Orada. Hı hı.
Yani David Rivers her zaman bizim efsanemiz. Her zaman bizim için David Rivers yani bir telefon ötede aslına bakarsanız.
Evet. Gerçekten basketbolun yaşayan efsanesi.
Duayen. Müthiş. Yaşayan efsane ve hakikaten müthiş bir insan. Hatırlarsanız bir yemek yemiştik beraber. Orada da şeyde 2017 zamanıydı sanırım.
Biliyorum, hatırlıyorum, hatırlıyorum. Yani Tofaş'ın kariyerinde kazandığı 1999-2000 sezonundaki 5 kupanın hepsinde de David Rivers'ın imzası vardı.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Müthiş bir karakter aynı zamanda.
Çok.
Çok lider bir karakter.
Evet.
Ona şu anda yani bir proje kapsamında devam etmiyoruz ama hani bir proje geliştirebilirsek devam ederiz her zaman için kendisiyle. Şöyle bir şey geleyim, yere geleyim aslına bakarsanız. Bizim şu anda ana amacımız her zaman için iki tane mottomuz var. Bir basketbol kenti Bursa. Hani bu mottoyu biz 2017'de oturtmaya çalıştık. Bu başlangıcını yaptık. Buna bütün takımlar sahiplendi. Müthiş bir şey bu. Basketbol kenti olmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu herkes kendine gösterdi. Mesela ben sizin daha önceki programlarınızı izledim. Sezar Başkan'ın yaptığı açıklama çok önemli. Biz en başında gelirken A takım odaklı gittik dedi Bursaspor'da, Foot Extra Bursaspor'da.
Evet.
Ondan sonrasında altyapıya yatırım yaptık dedi. Hani bu yatırımlar çok önemli baktığınız zaman basketbolun gelişmesi için. İletişim anlamında da biz aslında bir strateji belirliyoruz sezon başlarında. Bu strateji doğrultusunda hem sosyal medyadaki hem görsel yazılı basındaki her yerdeki iletişimimizi tekil bir şekilde izleyicimize, seyircimize aktarmaya çalışıyoruz. Bu iletişimin de aslında olması gereken yönü budur. Yani bir basketbol kulübü, bir spor kulübü her yerde aynı iletişimi yapmalı. Her kitleye hitap etmeli. Ve bir noktada da özellikle sosyal medyada eğlenceli içerikler üretmeye çalışıyoruz. Daha fazla takımın içerisini göstermeye çalışıyoruz. Sponsorlarımızla farklı farklı iletişimlerimiz var. Onlarla farklı aktiviteler yapmaya çalışıyoruz salon içerisinde. Yani bu noktada bayağı bir konuşabiliriz aslına bakarsanız ama süremiz yetmez orada.
Evet.
<laughs> Evet.
Gene konuşacağız tabii de devam edeceksiniz. Şimdi tabii Tofaş bunları yaparken kendi bünyesinde peki başka diğer kulüpler için de bu organizasyonla ilgili, bu yaptığınız iletişim ve pazarlama ile ilgili öngörülerde bulunuyor musunuz? Yani böyle bir öneriniz olur mu? Veya sizden gelip de akıl almak isteyenler oluyor mu? Bilgi almak isteyenler oluyor mu?
Yani şöyle, yani kulüpler birbirlerine aslında birazcık bakarlar. Kim ne yapıyor?
Evet.
Ya ben şöyle bir örnek vereyim mesela. Malaga Kulübü biliyorsunuz.
Evet.
Unicaja Malaga Kulübü çok sosyal sorumluluk projeleri anlamında çok ön plana çıkan bir kulüptür.
Unicaja Malaga.
Biz de Euro Cup zamanında kendileriyle temas kurmuştuk.
Temasta bulunmuş. Evet.
Onlar bize Tofaş Renk otizmli çocuklarla yaptığımız basketbol takımı projesi vardı. Euroleague One Team'de bir ödül almıştık.
Hı hı.
Onların projeleri bize bir ilham vermişti. Böyle bir proje yaparsak nasıl olur diye. Yani şunu demek istiyorum. Yani bu tip takımlar birbirlerini takip ederler, birbirlerine fikir danışırlar. Mutlaka danışmaları lazımdır. İyi benchmarkları, iyi örnekleri önümüze getirmemiz lazım. Kim ne yapmış sonuçta, hani bu iletişimde Amerika'yı tekrar keşfetmemize gerek yok.
Gerek yok.
Bir en başında, en başlangıcında bunun ne yapmamız lazım? Yani kimler ne yapıyor? Onu bir görmek de lazım. Onlardan bazı yani örnek almak lazım. Bu olağan bir şey Engin abi yani.
Evet. Şimdi bu proje kapsamında yanılmıyorsam 2 sene önce bir Zalgiris Kaunas'la Litvanya'da bir görüşmeniz olmuştu.
Evet. Evet. Evet.
Yine bu proje kapsamındaydı o görüşmeler.
Şöyle, Zalgiris Kaunas'a 3 sene olmuş herhalde. 3 sene önce tabii şeye gittik biz.
3 seneydi, evet.
Hem altyapıda ne yapıyorlar?
Hı hı.
Yani hem onu görmeye Tolga Bey'le beraber gittik. Hem de bir maç günü deneyimi nasıl oluyor? Ben orada Tolga Bey'in gördüğü altyapıda biz altyapıda gerçekten çok <laughs> iyiyiz, onu görmüş olduk. Yani birazcık karşılaştırmalı bakarsak ama onların sistemlerini de görmüş olduk.
Evet.
Yani bir de çok yakınız Zalgiris Kaunas'ın altyapı sistemine.
Evet.
Maç günü deneyimi dediğimiz şey de bir seyircinin maç günü salona gelip orada işte bütün deneyimlerinden bahsediyoruz.
Evet.
Yani iyi anlamda etkinlikler ne, kendisine ne katıyor, oradan ne alışveriş yapmak istiyor vesaire veya alışveriş yapıyor, yemeğini yiyor, iyi vakit geçiriyor gibi birçok salonları doluyor.
Neler yapıyor? Etkinlikler getiriyor. Evet. Ya salonlarda doluyor. 10 bin kişi.
Tabii onlarda şöyle bir durum var Engin abi, onu gözlemli.
10 bin kişi maça geliyor.
Kendileri de anlattı zaten. Onlar da salonlar aslında Euroleague maçlarını doluyor. Full. <laughs> Yani bilet bulamıyorsun.
Evet. Doğru.
Ama lokal maçlarda yani %30 kapasiteyle oynuyorlar. 15.000 kişilik salon.
Evet. Yani seyirci var ama yetersiz.
Yine fazla ama seyirci var ama istemiyorlar. Yani oraya gelmek istemiyor. Onun için mesela o sorunu görüyorlar. O sorunu gördüğü zaman da çeşitli projelerle orayı nasıl doldururuz? O projeleri geliştiriyorlardı. Biz de onlardan çok fazla not aldık.
Evet.
Yani o noktada bize çok faydaları oldu. Tabii ileride onlarla çeşitli noktalarda tekrar bir proje noktasında beraber iş yapabiliriz.
Evet. Bu öngördüğünüz ve paylaştığınız bu pazarlama ve iletişim konusunda Türkiye'de işbirliği yaptığınız ve kendinize örnek aldığınız kulüp var mı? Mesela Anadolu Efes bu noktada nasıl?
Evet.
Diğer veya diğer kulüpler böyle çalışma yapıyorlar mı?
Tabii. Yani ben şöyle söyleyeyim, yani sadece Anadolu Efes değil. Yani bütün kulüplerden aslında bir parça parça bir şeyler bakıyorum ben kendi adıma.
Bakıyorsunuz. Evet. Ama sizin kadar, yani Tofaş kadar yani aktif olan başka bir kulüp var mı?
<laughs> Yani
Anadolu Efes'i saymazsanız.
ya saymazsak hani çok hani aktif çok yok gibi ama aslında kendi çapında çok kulüpler kendi yapabildikleri ölçüde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Yok galiba.
Sonuç olarak hani bir kurumsallaşma gerekiyor bu tip durumlarda.
Evet.
Yani orada bir pazarlama iletişimcisinin olması lazım kulüplerde. Her kulüpte.
Evet.
Kulüpler de yavaş yavaş federasyonun da yönlendirmesiyle bu tip iletişimcileri getiriyor. Ve bu birazcık yavaş bir süreç. Ama bu süreçte ilerledikçe daha fazla güzel projeler göreceğizdir.
Evet.
Biz yani kendi içimizde bir medya sorumlumuz var biliyorsunuz. Ozan Demir eski.
Evet.
Zaten o da gazetecidir, gazeteci kökendir.
Gazeteci.
Ben hani pazarlama iletişimden sorumluyum. Feridun Bey var, Feridun Biçermen. O kendisi de bütün biletleme operasyonları, Tofaş Spor Okulları operasyonu.
Hı hı.
Biz üçümüz aslında içeride çeşitli şekillerde beyin fırtınası oluşturup ne proje yapmalıyız, nereye dokunmalıyız, hangi sorunu, yani hangi problemi çözmeliyiz şeklinde çok uğraşıyoruz içeride. Yani burada hem aktif bir ekibin olması lazım hem de iletişim anlamında nerelerde doğru iletişim yapmalıyız, nerelerde nokta atışı proje yapmalıyız, onu bulmak lazım.
Evet.
Tabii Tolga Bey'in de önderliğiyle, Tolga Bey'le çok fazla bu konuyu danışıyoruz. O da hani bize bazı noktalarda uyarıyor, şey yapıyor, yönlendiriyor. O noktalarda Devam ediyoruz.
Evet.
<laughs>
Şimdi genel döneriz buraya vaktimiz kalırsa da ben bir de şunu sormak istiyorum basketbolun genelinde onu tartıştığımız için.
Hı hı. Tabii.
Şimdi milli takımımız çok iddialı gitti basketbol Avrupa Şampiyonası'ndan istediği sonucu alarak dönemedi.
Evet. Hı hı.
Şimdi sürekli olarak da tartışılan bir nokta var. Milli takımdaki yerli oyuncular, yabancıların egemen olduğu birlikte fazla süre alamıyorlar.
Hı hı.
O yüzden alınamadıkları sürelerde sahaya olumsuz yansıyor.
Evet.
Oyuncularımız kendilerini tam olarak gösteremiyorlar diyorsunuz. Senin bir basketbol adamısın artık, öyle diyeceğim ben. Basketbol insanısın.
Hı hı.
Yabancı oyunculara bakışın nasıl? Bu fazla yabancı bize zarar mı veriyor yoksa rekabeti mi körüklüyor? Daha fazla Türk oyuncunun kendi takımında oynaması için mutlaka istisnalar var.
Hı hı.
Mesela Tofaş her koşulda son Büyükçekmece maçında gördük. Yunanlı koç sık sık yabancı oyuncuları sahaya sürdü.
Hı hı.
Hatta Bora Satır bile istek üzerine <laughs> oyuna girip bir basket attı. Bu konuda neler düşünüyorsun? Yani ne olmalı? Yabancı sayısı böyle mi kalmalı, azalmalı mı? Yerlilerimiz kendi takımlarında nasıl daha fazla oynama imkanı bulabilirler?
Evet. Yani şimdi bunun tek bir doğru cevabı yok. Doğru söylemek gerekirse.
Evet.
Yani bir kere şöyle söyleyeyim. Milli takımlar bazında FIBA bir şey yaptı. Karar aldı ve bütün takımlara dedi ki daha doğrusu bütün milli takımlara hani devşirme oyuncu kontenjanınız var, onu kullanabilirsiniz veya kullanmazsınız. Hatta yani İspanya'da olay oldu işte bu.
Evet. O <laughs> Lorenzo Brown.
<laughs> Olay oldu ama şampiyon oldular yani hani ilgi.
Lorenzo Brown Fenerbahçe'de oynayamadı.
Tabii tabii.
Adam <laughs> İspanya'yı şampiyon yaptı.
Evet. Şampiyon yaptı diyebiliriz yani.
Evet, böyle.
Hatta dediler ki İspanya'nın en zayıf kadrosuyla geldi falan.
Evet.
Adamlar şampiyon oldu. Öyle bir şey değil yani tabii.
Gerçekten öyle değil mi? Şampiyon oldular.
Şimdi bu konuda benim görüşüm çok önemli değil açıkça söylemek gerekirse ama ben şeye katılıyorum. Yani burada şey önemli baktığınız zaman. Vizyon önemli. Yani o vizyonda kulüpler bu vizyonu koyduğu zaman oraya zaten oyuncu otomatikman gidecek.
Evet.
Benim görüşüm o. Yani orada 3 yabancı olmuş, 5 yabancı olmuş, 6, 10 hiç fark etmiyor.
Evet.
Kulüp vizyonu önemli. Yani bizim için önemli olan altyapı oyuncularımızın A milli takımda oynaması, alt ligler, alt milli takımlarda oynaması, U18'de oynaması, U17'de oynaması. Çok fazla oyuncumuz var. 23 veya 24 tane oyuncumuz oynadı bu yaz. Yanılmıyorsam. Burada o bakımdan şey olarak bakmak lazım. Milli takım, bir kere milli takım başarısı için bence gerekiyorsa o pozisyona öyle bir oyuncu okey, ama bence bu konu kulüplerin de inisiyatifine bağlı. Yani kulüpler başarı için sadece yabancıyı oynatmamalı. Yani sadece başarı için yabancıyı oynatmak değil. Bizim gibi kulüpler gerekirse yenilir bazı maçlarda ama illa o Türk oyuncuyu oynatır ve ondan verim almaya çalışır.
Evet. Devşirme oyuncuların, yani şöyle bir iddia da var. Devşirme oyuncuların bir Türk gibi milli formayı özümsemediği ve kendilerini vermediği söyleniyor.
Evet.
Yani mesela Shane Larkin çok üstün bir oyuncu.
Hı.
Baktığınız Euroleague seviyesinde ama milli takım bazında maalesef başarılı olmadı. Tabii sakatlığı da etkili oldu.
Sakatlığı oldu.
Bu iddiaya katılıyor musun?
Şöyle katılmıyorum. Birebir de bizim biliyorsunuz Eren Angün milli takımın atletik performans koç başında, yani o atletik performans başında Yani kendisinden birebir hani böyle konuştuğumuz zamanlarda Shane Larkin'in iş disiplininden ve ne kadar bu işi sahiplendiğinden bahsetmişti.
Evet. Atletik performans koçu. Hı hı.
Çok etkilenmiştim.
Bahsetmiştim.
Yani ne olursa olsun ki Shane Larkin non-stop hem Anadolu Efes'te inanılmaz bir katkı verdi orada, biliyorsun geçen seneki şampiyonlukta.
Evet. Evet. Tabii tabii.
Hem bu yazda müthiş bir çalışma ve müthiş bir rekabet içerisine girmiş kendisi de anlattığı için birebir de. O konuda yani o birazcık çok doğru bir şey değil. Nasıl anlatayım? Yani duyum olarak ben bunu duyduğum için bunu söyleyebilirim. Ama burada tabii şey, yani gönül şeyi istiyor tabii ki. Hani Türk oyuncu olsun gibi bir yaklaşımımız var doğruya doğru ama orada milli takım forması ne kadar sahiplenecekse, ne kadar ön plana çıkacaksa orada o kadar önemli ve değerlidir benim için yani.
Evet. Sevgili Efe, yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. İstersen bu hafta takım Konya deplasmanına gidiyor.
Evet.
Ben de izleyemedim. Sen de Beşiktaş Konya maçını izledim diyorsun.
Evet.
Bu karşılaşmada tabii takımın henüz sezonun başı olmasına rağmen dereceleme, playoff sıralaması açısından önemli.
Evet. Hı hı.
Bu karşılaşma ile ilgili bir şey söylemek ister misin?
Tabii. Yani zor maç olacak.
Zor maç.
<laughs> Baktığın zaman Jordan Morgan geri dönmüş.
Evet. Evet. Banvit'le doğru.
Türkiye Ligi'ne dönmüş yani hakikaten.
Dönmüş.
O belli oldu. Onun dışında Alex Perez var.
Alex Perez var.
İşte evet.
Jarell Ed var Fenerbahçeli. Evet.
Yani o bayağı güzel bir kadro kurmuşlar. İyi de bir uyumları var gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Zor bir maç olacak. Bugün de UCAM Murcia maçımız var bu akşam.
Evet. Onu da söyleyelim.
Saat 21.30'da.
21.30'da TV bu işte yayınlanıyor.
TV bu 3'te. Hı hı.
Yani basketbol severler, Tofaş <laughs> taraftarları bu karşılaşmayı izleyebilirler.
Önemli. Evet.
Sevgili Efe, çok teşekkür ediyorum konuk olduğun için, verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Engin abi. Çok sağ olun.
İnşallah ilerleyen haftalarda konuklarımız bu rotasyona sokuyoruz.
Hı.
Gene birlikte yine tabii basketbolun değişik renklerini ve senin güzel fikirlerini paylaşırız.
Yine gelmek isterim. <laughs> Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Çok ben teşekkür ederim.
Sevgili basketbol severler, bu haftada 3 saniyenin sonuna geldik. Konuğum sevgili Efe Şekerci'ye çok teşekkür ediyorum. Haftaya başka bir konukla yine birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.